Merhaba arkadaşlar, nasılsın, iyi misin? Ağrı Doğu Beyazıt'ına hepsize selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar Samet Bey diyor ki Doğu Beyazıt il olsun. Samet Bey, Doğu Beyazıt il olmak için Ne düşünüyorsunuz?
Evet. Valla il olmasını istiyorum. Diyeceklerim bu kadar.
Başka?
O kadar.
Yani başka bir diyeceğim var mı? Bir iş konusunda, yani Doğu Beyazıt'ın geleceği için iş konusunda bir diyeceğim var mı?
Yok, kendinize iyi bakın. İl olmasını istiyorum.
Başka?
O kadar.
Yani
Kendinize iyi bakın.
Başka bir şey değil misin?
Yok.
İş hakkında?
İş hakkında bir şey istemiyorum.
Hiç.
Yok. İl olmasını istiyorum sadece. Tamam, kapattım.
Tamam, bir dakika kapatayım. Ben de bir konuşayım. Arkadaşlar, Ağrı Doğu Beyazıt, Ağrı Doğu Beyazıt'a hepsine selamlar olsun. Doğu Beyazıt il olsun diye video çekelim, yayınlarım arkadaşlar.
Evet.
Yani hiçbir zaman Doğu Beyazıt'ımızı yalnız bırakmayalım.
Evet, yalnız bırakmayalım Doğu Beyazıt'ı.
Var oldukça destek verelim.
Evet, destek verelim.
Doğru değil mi?
Evet, doğru. Evet, doğru arkadaşlar.
Bir kendini tanıt Samet.
Ben Samet Can, Ağrı Doğu Beyazıt'ta yaşıyorum. Marketçiyim. Diyeceklerim bu kadar. İyi günler.
Tamam arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay hepinize.